Nasıl ya? Baba, sen ne yaptın ya?
Alim benim gördüğümü sen de görüyor musun? Allah Allah ya ben çok mu içtim acaba? Hayal mi görüyorum şu an?
Yok yok abi. Hayal görmüyorsun. Şu an ne görüyorsan doğru görüyorsun.
Ana! Ay ben şu an şok.
Sizin ne işiniz var burada be?
Asıl senin burada ne işin var? Sorulması gereken soru bu.
Siz niye Fazıl Bey'in odasının kapısını çalmadan giriyorsunuz? Ha? Çıkın hadi çıkın.
Bana bak. Sen bize burada oluş sebebini izah et. Ondan sonra biz çıkarız.
Yenge, bir şey izah etmesine gerek yok. Durum ortada.
Özel hayatımla ilgili hiç kimseye hesap verecek değilim. Hadi. Fazıl Bey.
Lan senin özel hayatın bizim genel hayatımızı ilgilendiriyorsa o hesabı sorarız. Senin ne işin var benim babamın yatağında ya?
Abi sakin ol.
Fazıl Bey. Fazıl Bey uyan. Fazıl Bey.
Elmas, üstünü giyin, dışarı çık. Bizi babamla baş başa bırak.
Çocuklar ne oluyor?
Vallahi baba ne olduğunu sana sormak lazım.
Elmas. Ne işin var senin burada?
Biz de tam şu anda işte o soruyla boğuşuyorduk baba. Ama işin içinden çıkamıyoruz bir türlü. Anacığım da mezarında ters dönmüştür şu an zar.
Kes lan. Ne saçmalıyorsun sen?
Elmas ne işin var senin benim yatağımda?
Biz şey oldu işte, burada şey olduk. Hatırlamıyor mu Fazıl Bey?
Hayır. Yani şimdi biz şey...
Ha ya?
Tövbe yarabbi. Yok yok. Yok böyle bir şey olmaz.
Nasıl olamaz ya? Ha. Ben burada yürüyordum. Ayağım takıldı, yatağa düştüm, öyle mi? Ha? Evlatlarını görünce yan çizeceğimi bilseydim hiç seninle şey... Ay Allah, ben çok utanıyorum şimdi ya. Allah'ım çok utanıyorum.
Baba, sen gerçekten bir şey hatırlamıyor musun?
Vallahi billahi hatırlamıyorum oğlum. En son yukarıda masada içiyordum. Fazla kaçırdım herhalde. Sonra Elmas beni buraya kadar getirdi. Sonrası yok. Hatırlamıyorum oğlum.